Arnika'dan Maestro.
Arnikam benim.
Abilerim, ablalarım, karşınızda Eticin Mini Vokal Grubu.
Vapurda, konserde, okulda, bahçede, her zaman her yerde mini elinizde. Minisine, minisine aşığız biz minisine.
Martı geliyor, kaçın!
Eticinin minisine.
Mini atıştırmalık Eticin Mini. Canınız nerede isterse orada yemeli.
Beyaz. Renkli. Renkli. Bu beyaz.
Beyaz kızım, beyaz. Tıpkı bir ay sonra giyeceğin gelinliğin gibi. Ah ah. Hijyen ekstrayı seç.
Bu ne için?
Derinlemesine temizlik için. Bebeğin olunca çok işine yarayacak.
<laughs> Alemsin anne ya. Sanki şimdi evde bebek var.
Var tabii. Sen benim hala bebeğimsin. Nasıl ayrılacağım ben senden?
Anneciğim ben her gün geleceğim, söz.
Profilo'dan yeni Hijyen Ekstra özellikli çamaşır makinesi. Süper yıkar ve durular, derinlemesine temizlik sağlar. Sevdiklerinizi anne hassasiyetiyle korur. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Akıllı anneler Beko bulaşık makinesiyle elle yıkamaya göre 8 kat daha az su harcıyor, tasarruf yapıyor.
Bu resmen su götürmez bir teklif.
Üstelik şimdi Beko bulaşık makineleri 499 liradan başlayan fiyatlarla.
Bu makineden biz de alalım anne ya.
Mandalina?
7 gün. Ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım.
Bitti, kalmadı ondan.
Derin derin baksam etkilenmez mi?
Yok.
Bir espri patlatsam.
Hiçbir patlatma.
Niyetim desem, ciddi desem.
Çapkın oğlan, ben seni televizyondan tanıyorum. Baksana bendeki göze.
Babaanne?
Tadıyla, kokusuyla aklını başından alır. Klibimde oynatsam.
Oğlum önüne bak.
7 gün meyve bahçesinden.
Arçelik'ten çay keyfinize özel bir yenilik. In Love Gourmet. Filter Sense teknolojisiyle çayınızın tazeliğini 2 kata kadar daha uzun süre koruyan Türkiye'nin ilk ve tek otomatik çay makinesi In Love Gourmet ile çayınız hep ilk içtiğiniz tazelikte.
Havaalanına gideceğiz. Yalnız biraz acelem var.
Tamam evladım.
3G hızınız böyle mi olsun istersiniz? Yoksa böyle mi? Hızlı internetin nerede, ne zaman gerekeceği belli olmaz. Türkiye'nin tüm büyük şehirlerinde Turkcell en hızlı 3G ile hizmetinizde.
Her açıdan mükemmel seyir keyfi. Arçelik 3D All-in-One LED TV.
Arnika'dan Maestro.
Arnikam benim.